Merhaba dostlar, merhaba sevgili canlar. Bugün çok özel bir günde yine sizlerle birlikteyim. Sevgili eşime yapmış olduğum doğum günü pastasını sizlerle paylaşmak istedim. Huzurlarınızda bir kez daha eşime buradan seslenmek istiyorum. Seninle birlikte olmak benim bu dünyada en güzel hediyemdir. Daha nice yılları birlikte geçirmemiz dileğiyle sevgili karıcığım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Evet dostlar, buradan eşime küçük bir mesaj yollayarak pastamın yapımına huzurlarınızda başlamak istedim. Dilerim yapmış olduğum bu güzel pastayı sizler de beğenirsiniz. Eşim bu arada bir Nisan doğumlu. Ben büyük bir ihtimalle bu videomu iki Nisan'da sizlerle paylaşacağım. Gerekli olan malzemelerimiz beş adet yumurta, bir buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı şeker, bir su bardağı nişasta, iki paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yarım çay bardağı ılık su. beş adet yumurtamızı kabımıza koyuyoruz. Mikserimizle yavaş yavaş çırpmaya başlıyoruz. bir buçuk su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Daha sonra bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı nişastamı süzgeçle eliyorum. Kabartma tozumu, iki paket vanilya şekerimi ilave ediyorum ve spatula ile güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Önceden ısıtmaya başladım.
Daha sonra harcımızı çemberli kalıbımıza boşaltıyoruz. Birkaç sefer tezgahıma vurarak harcımın içindeki havacıkları biraz boşaltmasını sağlıyorum. Fırınımızda kekimiz pişerken ben kremamın yapımına başlıyorum. Kremamız için gerekli olan malzemelerimiz: bir litre sütümü ben tencereme yerleştiriyorum. Yarım su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Yarım su bardağı nişastamı ilave ediyorum. Yarım su bardağı unumu ilave ediyorum. Bir adet yumurta akı ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağımın altını açarak kremamızı pişirmeye başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kremamız yavaş yavaş pişiyor. Vanilin şekerimi ilave ediyorum. Ve tereyağımı, tereyağımı ilave ettikten sonra ocağımın altını kapatıyorum ve kremamızı kenarda dinlendiriyoruz. Kekim görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde pişmiş ve ters çevirerek soğumaya bırakıyorum. Kekimizin üzeri için krem şantimizi yapmaya başlıyoruz. iki paket krem şantimizi tozunu ilave ediyorum. iki su bardağı süt ilave ederek krem şantimizi güzel bir şekilde katılaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Daha sonra krem şantimin bir miktarını üzerinin süslemesi için kenarda tutacağım. Diğer kalan kısmına gıda boyamı ilave ederek ben hafif bir pembemsi bir renk istediğim için kırmızıyla pembe rengimize ulaşacağız. Görmüş olduğunuz gibi gıda boyamı biraz ilave ediyorum. Kekimi çemberli kalıbımdan çıkarıyorum. Ben üç dilime ayıracağım. üç katlı pasta yapmak istedim.
Evet, çemberle kalıbıma ilk dilimini yerleştiriyorum. Üzerine biraz süt döküyorum. Pastamın biraz daha yumuşak kalmasını sağlayacak. Kremamı sürüyorum. Daha sonra çileklerimi güzel bir şekilde kremamın üzerine diziyorum. Aralarına çikolata parçacıklarını yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine biraz daha krema sürmek istiyorum. Ben burada farklı bir farklı olarak üzerine biraz da krem şanti sürmek istedim. Kremayı sürdükten sonra çok hafif bir şekilde krem şanti üzerlerine sürüyorum. Daha sonra pastamızın ikinci katını yerleştirerek aynı iş, işlemi pastamızın tamamını yaparak devam ediyoruz. Yine çileklerimizi yerleştireceğiz. Çikolata parçacıklarımızı yerleştireceğiz. Kremamızı, krem şantimizi süreceğiz. Daha sonra pastamızın üst tabakasını çemberli kalıbımıza yerleştireceğiz. Bu arada eşim çilekli pastayı çok sevdiği için ben kendisine çilekli pasta yapmak istedim. İleriki zamanlarda çok farklı çalışmalar da sizlerle mutlaka paylaşacağım. İşlemimizi bitirdikten sonra yaklaşık olarak bir buçuk saat kadar buzdolabımızda pastamızı dinlendiriyoruz. Dinlenmiş olan pastamızı buzdolabımızdan almış olduk ve yavaş yavaş pastamızın kenarlarını ve üzerlerini krem şantimizle kapatıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi kremamızı, krem şantimizi, çileklerimizi, çikolatacıklarımızı yerleştirdik. Daha sonra ben kenarlarını çikolata parçacıklarıyla süslüyorum. Pastamızın üzerine süslemeye devam ediyorum. Sizler istediğiniz gibi süslemenizi yapabilirsiniz. Ben burada görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tercih ettim. Daha sonra ben üzerine küçük bir kalp gıda boyası ile çizerek içerisini çikolata parçacıklarıyla doldurdum. Görmüş olduğunuz bu şekle ulaştı pastamız. Pastamız görmüş olduğunuz gibi gayet güzel gözüküyor. Umarım yapmış olduğum bu güzel pastayı sizler de beğenirsiniz. Ben bu pasta çalışmalarını yaparken inanın o kadar mutlu oluyorum ki bütün sevgimi sunmaya çalışıyorum. Zaten bu her meslekte de böyledir. İlk önce yapmış olduğunuz mesleği, yapmış olduğunuz işi sevmeniz gerekiyor. Sevmediğiniz zaman yapmış olduğunuz o işte başarıya ulaşmanız tahmin edersiniz ki çok zor. Ben bu mesleği hobi olarak yapıyorum. Benim birinci branşım değil ama yine de gerçekten çok seviyorum. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Buraya kadar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Umarım başka videoda, başka bir çalışmalarda yine sizlerle birlikte olacağız. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.